Dağlık Karabağ'da barışı sağlamak için bulunan Rus askeri haddini aştı. Görev tanımının dışına çıktı. Amaçları ateşkesi gözlemlemek olan Rus askeri Ermenistan'a açıkça destek mesajı gönderdi. O skandal görüntüleri getiriyoruz şimdi ekranlarımıza.
Görevleri açık ve net. Karabağ'da ateşkesi gözleyecekler, barışı koruyacaklar. Adı anlaşma yapılırken böyle koyuldu. Ama hem eylemleri hem de söylemleri şimdiden bunun tam tersi. Rus barış güçleri Karabağ'da bir provokasyon daha gerçekleştirdi.
Наведем порядок.
Bir Rus askeri yılbaşı masasında Ermenilere utanmadan, sıkılmadan destek verdi.
Все будет так, как оно должно быть. Потому что даже в сказках добро побеждает зло. Поэтому бояться все боимся.
Onların yanında olduklarını ve Karabağ'a Ermeniler için geldiklerini söyledi. Yıllar yılı kimi zaman açıkça, kimi zaman gizli kapaklı süren desteği konuşmasına yansıttı.
Потому что мы с вами, мы приехали к вам.
Söze değerli Ermeniler diye başladı.
Дорогие армянины,
Değerli Ermeniler, yeni yılınızı kutluyorum.
хочу вас поздравить с наступающим Новым годом.
Umutsuzluğa kapılmayın. Her şey yerine oturacak.
Хочу вам пожелать здоровья, терпения.
Siz hiç endişelenmeyin. Çünkü biz sizinleyiz. Size geldik. Size misafirliğe geldik.
Никогда не унывать. Все всегда станет на свои места и придет в свое русло.
Doğrudur, burası boş. Siz yoksunuz ama geri dönün. Sizi kimse incitemez.
Вы не переживайте, потому что мы с вами, мы приехали к вам.
Biz sizinleyiz.
Rus Barış Gücü askerinin devam eden cümleleri de skandal niteliğindeydi.
Разберемся, наведем порядок. Все будет так, как оно должно быть, потому что даже в сказках добро побеждает зло.
Çözeceğiz, her şeyi düzene sokacağız. Her şey olması gerektiği gibi olacak. Çünkü her zaman, hatta masallarda bile iyilik kötülüğe karşı kazanır.
Поэтому бояться все боимся. Все боимся, и мы также, но кто не пьет, кто не рискует, тот не пьет шампанское.
Sizi kimse yolunuzdan döndürmesin. Devam edin ve kimseden korkmayın.
Поэтому, сейчас у меня не шампанское, а просто компот.
Rus asker Ermenilere hitabında Azerbaycan'ı kötü taraf olarak gösterdi.
На этот компот я хочу поднять за вас, за ваших близких. Дай Бог вам здоровья.
Barışın gözetilmesi için bulunduğu toprakların da Azerbaycan'a ait olduğunu yok saydı. Hadsizliğin sınırlarını zorladı. Ermenilerin nefretini körükledi.
Идите дальше и никого не бойтесь.
Laçın'ın adını onların dilinde söyledi.
С наступающим Новым годом!
Son cümlesi de yılbaşını yine Ermenice kutlamak oldu.
Городу Бердзору.
Berdzor, şerefe.
За вас, ребят. Саветтанен, давай.
Dünyanın her tarafında barış güçlerinin misyonu tarafsız olmak, barışa hizmet etmek. Karabağ'daki Rus barış gücü ise bu temel görevi yapacak zihniyetten uzak. Geçen sürede defalarca bunu kanıtladılar. Ne kadar güvenilmez olduklarını tüm dünyaya gösterdiler. Ruslar Aralık ayı ortasında harita manipülasyonu yaptılar. Hadrut çevresindeki Ermeni saldırısının ardından çıkan çatışmadan sonra yanlış harita yayınladılar. Azerbaycan kontrolünde olan iki köyü kendi kontrollerinde gibi gösterdiler. Azerbaycan halkının tepkisinin ardından haritayı değiştirmek zorunda kaldılar. Barış Gücü Komutanı Ruslan Muradov'un Ermenilerle kucak kucağa hali de hafızalarda. Ruslarla Ermenilerin sıcak ilişkisi Azerbaycan halkının gözünden kaçmıyor. Komutanın Azerbaycan topraklarında kurulan sözde devletin lideriyle sarmaş dolaş hali tarihe not düşüldü.
Görüşme ve etkinliklerde sözde rejimin bayrağının görülmesi de Rus barış güçlerinin uluslararası hukuku ihlalinin ve bunu pervasızca yapmasının kanıtı oldu.
Деятельности и наглядно покажем.
Sözde barış için bölgede olan Ruslar, Ermenilere hala açık açık destek verip yanlarında duruyor. Ve bir diğer çarpıcı örnek, bu görüntülerde Kelbecer'deki Hudavenk Manastırı'ndan, Azerbaycan halkının tarihi ve dini mirasının önemli bir parçası olan yapıda gerçekleştirilen Ermeni düğününde fotoğraf çekimi bile Ruslar tarafından yapılıyor. Sözde barış için bölgede olan Ruslar, Ermenilere hala açık açık destek verip yanlarında duruyor.
Новым.
Azerbaycan topraklarına ne için geldiklerini unutan Ruslarca desteklenen Ermenilerin akıllarından çıkarmaması gereken senet, Azerbaycan halkının da sabrının bir sınırı var. Tıpkı Karabağ sorununda olduğu gibi. Azerbaycanlılar zamanına kendisi karar vererek bu oyunu bozacak güçtedir.
Zamanında Haber haberin yeni adresi.